Yayındayız.
Evet arkadaşlar, Marmarasol solucan gübresinin ikinci uygulamasından on gün sonra ekinimizin durumu bu şekilde. Yaklaşık olarak boyuna baktığımız zaman ekin bir seksen santimetre civarında e, bakıyoruz. Gebeleşme var. E, yaklaşık olarak bir, bir hafta içerisinde de herhalde başa sökecek durumda gözüküyor. Evet, teşekkürler. Bir genel görünüm yap. Evet, güneşe doğru yapmış. Şöyle bu tarafa doğru.